Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Muğla Marmaris Hisarönü'nde bulunan Villa Zarik'teyiz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Gülen Hanım ve Mustafa Bey bulunmakta. Gülen Hanım, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz Mustafa Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Çok mersi. Öncelikle e, Gülen Hanım'dan başlamak istiyorum. Gülen Hanım, e, Villa Zarik kimdir? E, ne zaman e, böyle bir işletmeyi kurmaya, daha öncesinde de seksen dokuz yılından beri inşa edilmiş bir, bir yer burası. Kendiniz için inşa etmiş oldunuz. Biraz Villa Zarik'i sizleri tanıyalım.
Alors, Villa Zarik inşaat, e, biz bir arsa aldık burada. Ondan sonra arsa e, da bir bina yapıldı. E, doksan birde taşındık. O zamandan beri burada oturuyorduk. E, iki bin on dokuzda bir renovasyon e, yaptık ve e, hizmet vermeye başladık.
Yani iki bin on dokuz yılına kadar zaten burada e, kendimiz yaşıyorduk, vakit geçiriyorduk. E, yazları veya tatillerimizi veya günlük ritüellerimizi burada gerçekleştiriyorduk. iki bin on dokuz yılında restorasyondan sonra da burada daha geniş ağlı ve aynı zamanda e, yan tarafta da zaten izleyenlerimiz diğer tarafta e, kelebek ekranda görecekler. Yan taraftaki müstakil binamızla beraber burada gelen misafirlerimizi ağırlamaya, onlarla birlikte burada aynı zamanda vakit geçirmeye başladık. Peki e, Mustafa Bey, e, Villamızla alakalı, yan taraftaki müstakilimiz dahil bunlarla alakalı bilgi alalım. Kaç kişi konaklayabiliyor, kaç odamız var, e, gelen misafirlerimiz hangi hizmetlerden yararlanıyor?
Şimdi e, ana binada gördüğünüz üzere dört odamız var. E, ve arkadaki müstakil bir bina. E, odalar ikişer kişilik. E, arkadaki müstakil odada e, çocuklu aileler için daha ideal. E, bu kadar.
Dört kişi.
dört kişiye kadar arkadaki müstakildeki. Zaten e, izleyenlerimiz görecek, bütün hem ana binadaki odalarımızdan bahsetmek istiyorum. Biz e, Gülen Hanım sağ olsun bize gezdirdi villayı daha öncesinde. Bütün odalarımızda ebeveyn banyosu bulunmakta. Hepsinin ayrı ayrı ebeveyn e, tuvalet ve banyoları kendi içerisinde odaların ortak kullanımda değil. Aynı zamanda müstakil daha da, yani müstakil gerçekten binadan daha ayrıymış gibi görünüp ama binanın çevresinden de ayrılmayan ama içerisinde bütün ihtiyacın karşılanabileceği e, arka kapısından, bahçe kapısından çıktığımızda e, hoş bir dereyle e, karşılaştığımız bir yerde. Aynı zamanda e, ben de şundan bahsetmek istiyorum izniniz olursa, ben de gözlemlediğim kadarıyla. Şu an bulunmuş olduğumuz e, ortak kullanım salon alanındayız ve sol tarafa gittiğimizde yemyeşil bir e, manzara karşılıyor. Ortada bir havuz. Aynı zamanda ekranda zaten göreceksiniz, az önce e, Bekir Bey, kameraman arkadaşımız görüntü aldı. E, kaplumbağalar çim, çimlerin üzerinde gezerken burada aynı zamanda çok doğal bir ortamın içerisindesiniz ama aynı zamanda bütün imkanları alabileceğiniz, bütün her yere lokasyon olarak da yakın veya gelip hiçbir ihtiyacınızı almadan burada vakit geçirebileceğimiz bir yerdeyiz. Zaten e, bir aile işletmesindeyiz burada. Bir personel olarak sadece birkaç e, personel arkadaşımız bize eşlik ediyor bildiğim kadarıyla burada. Peki e, ileriye dönük hedeflerimiz arasında neler bulunmakta? Yani şu an tabii ki restorasyon yaptık. iki bin on dokuz yılında gelen misafirlerimizi burada ağırlıyoruz ve daha önemlisi e, Gülen Hanım ve Mustafa Bey'in bahsetmiş olduğu bir şey. E, bu sene gelen misafirlerimiz geçen seneden e, misafir ettiğimiz misafirler. Yani buraya gelenler aslında bir müşteri olarak değil, misafir olarak gelip bir dostane bir bağ kurularak arada kalıyor ve tekrar tekrar tercih edilen bir yer oluyor. Peki e, ekran başında bizi izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize ne mesaj vermek istersiniz? Önce Gülen Hanım sizden alacağım.
Kendi evlerinde gibi hissediyorlar. Benim mesajım bu ve oluyor. Aynı şey oluyor. Kapı açıyorum, güler yüzle karşılıyorum. Ondan sonra giriyorlar, salona bakıyorlar, o dik çiçek duvarı, havuza ve hemen kendi evinde gibi hissediyorlar.
Çok teşekkür ederim. Siz neler söylemek istersiniz Mustafa Bey?
Ben Gülen Hanım'la aynı fikirdeyim ve e, biz bu işi daha önce de teknede olarak yaptık. E, her zaman güler yüzlü ve E, onlarla çok ilgileniyoruz.
O yüzden e, ben izleyenleri e, en kısa zamanda e, bu bölgeye geldiklerinde konaklama için olmasa bile en azından sizleri tanıması adına, böyle bir şans adına bir kahve içmeyi buraya bekliyorum. O zaman bu şekilde izleyenlerimizi davet ediyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden, ayırmış olduğunuz kıymetli vaktinizden, bu güzel hizmetinizden dolayı önce izleyenler sonra kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Size teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok mersi.
Merci.
Çok mersi. <laughs> Evet efendim, bugün e, Muğla Marmaris Hisarönü'nde bulunan Villa Zarik'teydik. Yanımızda e, Gülen Hanım ve Mustafa Bey bulunmaktaydı. Gerçekten çok hoş bir mekan. Gerçekten e, tatilinize geldiğinizde hem e, buradaki imkanlar hem odalarıyla hem manzarasıyla ama buna ekstra olarak Gülen Hanım ve Mustafa Bey'in e, hoş sohbetiyle burada oturup tatilinizi geçirmek istiyorsanız tabii ki bu sadece yaz için değil, yılın e, her günü burada hizmet vermekteyiz. Kış e, turizmine de burada açığız. Yani kışın gelen misafirlerimize de bu- burada açığız. Tekrar Gülen Hanım'ın dediği gibi yirmi dört saat öncesinden rezervasyon oluşturmanız, randevuyla alakalı bilgi almanız paylaşmış olduğumuz telefon numaraları ve internet adresinden mümkündür diyorum. Ve bir kez de olsun sizi en azından bir kahve içmek için bile buraya bekliyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.